Güzellik başı bela. Onu kullanıyorsan bir daha kızma kimseye. Güzellik sana verildiyse kullanma bunu sen de ama. Her şey gönlünce olsun da kendini bu kadar havalara sokma. Gözlerinde kibir var sanki. Dudakların başka söylüyor, ruhunsa başka yaşıyor. Bu kadar kendini güzel görme aynada. Sen de insansın, sen de insansın. Önce bak aynaya. Allah'ın yarattığı kulsan hele de kibir yapma bu kadar. Bir gün sen de yaşlanacaksın. Güzellik kalmayacak. Ne yüzünde ne de ruhunda. Sen, sen bu kadar kibiri bırak da birazcık insan ol. İnsan ol. Sen de herkes gibisin. Dokuz aylıksın. Abartma istersen. Eski haline dön.